Hepinize merhabalar arkadaşlar. Üzgün bir haberim var bugün. Biliyorsunuz ki yarın okullar açılıyor. Video artık çok gelemeyecek arkadaşlar. Okullar açıldığından videoyu çok çekemeyeceğim. Hafta sonları müsait olduğum hafta işleri de çekebilirim. Arkadaşlar gidebilirsek, yani bugün değil yarın değil, belki okuldan sonra tatil günleri falan gidebilirsek arkadaşlar şey yapacağız. Ormana gidip tuzak kuracağız. Tuzağımız şey olacak arkadaşlar. Şöyle lastikle bağlı olacak. Üst, yani lastikle bağlı olursa arkadaşlar böyle durur dersiniz ama üstüne taş ekleyeceğiz. Böyle durdurabilecek ağırlıkta taş ekleyeceğiz. Kuş indiği zaman o kapanacak. İşte üstüne toprak ekleyeceğiz. Yem falan koyacağız. Kuş indiği zaman üstüne kapanacak, açılmayacak. Böyle açılmayacak. Öyle bir tuzak kuracağız. Sonra şey yapacağız arkadaşlar. Gel, çıkartıp yemeyeceğiz falan. <laughs> Ben o kadar pis şeyler yemem. Ne yapacağız? Yemeyeceğiz de. E, burayı sansürlemem lazım. Yani şey yapacağız. Bildiniz. Kuşu yem vereceğiz elimizde. Kuşu kendimize alıştıracağız. Sonra şey yapacağız. Bacağına not bağlayıp salacağız. Bacağına şey, al, şey alacağız. Bunu, bunu, bu notu gören kişi bu kuşa ölmediyse sahip çıkabilir mi? Burayı sansürlemem lazım. Yani git, git dediyse öbür dünyaya şey yani sahiplensin, yem falan versin yazacağım. Bu pek kişi görmez onu. Kuş farklı il, illere, mesela ben Manisa'ya, Manisa Salihli'de yaşıyorum. Kuş şeye giderse, söyledim zaten Kapancı'da yaşıyorum. Şeye giderse köprü başında falan av oluyor. Köprü başına giderse kuş şey olacak arkadaşlar. Köprü başındaki bir avcı onu vurabilir. O, o da yere düşüp bulabilir yani onun notunu. Eğer öbür dünyaya gitmediyse sahiplensin. Yani sahiplensin dediğim yem falan versin diyeceğim. Yani gerçekten öbür dünyaya gidesiye kadar yolu var kuşun. Topla oynuyorum arkadaşlar bu ayağımla da. Başka anlatacağım şey. Ha arkadaşlar. Şey, o kılıflardan da açın. altmış abone oldu mu? Şu telefonla gördüğünüz bu. Sakın gülme çektiğim telefonla şey yapacağız arkadaşlar.
Çark yapacağız. Çark uygulaması yükleyeceğim. Çark uygulamasıyla bunu açacağız. Çarkı çevireceğim. Aranızdan beş kişi seçeceğim. Ama üç kişi ve üç kişi çıkacak sadece. Şanslı olan üç kişi çıkacak. Burada. İşte öyle. Ben kazanana zaten yazacağım şeyini. YouTube hesabına. TikTok'tan bana ulaşsınlar. TikTok hesabım bu kanalın aynısı. Yazın çıkar. Bana özelden yazın orada. Ha, bu sefer kolonyayı unuttuk. Ha, doğru, kolonya videosunu atmıştım. Yo, atmıştım evet, kolonya verdim video. Ben elime kendim elime dökeyim şöyle. Ha. Oh. Siz de alın. Alın arkadaşlar. Ha. Şuraya koyayım ipi. Ha. Tamam. Kolonya döktüğüme göre o ellerle şey yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz dostlar. Sonra başka spoiler vereyim. Başka spoiler veremeyeceğim arkadaşlar. Ama offroad yeri bulmayı düşünüyoruz. Offroad dediğim bisiklet hareketleri yapacağız. Böyle yapabilirsek tabii onda yapabilirsek rampa kuracağız. Bisiklet hareketleri yapacağız. Ama yer bulamazsak yapamayacağız. Yer bulabilirsek öyle bir şey yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü yani yaptığımız, yapacak olduğumuz her yer bize ait değil. Bir aralar o da köyün muhtarına ait bomboş, çok güzel. Ama bize ait değil. Bize ait olsaydı biz ya, yapacaktık oraya. Ama bize ait yerlerde hani halam gibi şeyi mısır tarlası şey oldu arkadaşlar. Aman işte boş yer mısır tarlası yaptık or halam yaptılar orayı. Neyse ondan öyle bir şey olursa arkadaşlar size haberlendireceğiz. Diyeceğiz ki arkadaşlar biz şuraya offroad yeri yapacağız diyeceğiz. İleride başlayacak bisiklet hareketlerine diyeceğiz. Pantolon. Başka ne spoiler versen? Başka bir şey düşünmüyoruz arkadaşlar. Ondan başka bir şey spoiler veremeyeceğim. Bu kutunun... Dur. Buraya reklam olmasın. Bu kutunun içindeki kokuyu çok sevdim arkadaşlar ben. Arada bir açıp koklayasım geliyor.
Bir şöyle koklayın arkadaşlar. Hı. Yukarı koyayım. Abi top gitmiş arkadaşlar. Durun. Bazı yerleri zaten sansürleyeceğim arkadaşlar. Ben arkadaşlar spoiler videolarımı seviyorsanız şey yapacağım. Short videosu açacağım. Spoiler videoları seviyor musunuz diye. Seviyorsanız şu spoiler videoları da çekeceğim artık. Böyle işte böyle konuştuğum videolar. Arkadaşlar ben bunlara spoiler videoları diyorum. Spoiler veriyorum ya bölümler arası. Arkadaşlar ormana gittik. Videosu birkaç hafta tekrardan gelmeyebilir. O yüzden ormana gittik. Çekin, çekelim. Birkaç hafta sonra çekeriz belki. Okullar da açılıyor sonuçta. Ormana artık gidemeyeceğiz. Ertuğrul beşte geliyor. Ben dört buçukta geliyorum. Ondan. Sabah sabah da çekemeyeceğim. Sabah zaten yedi buçuğunda kalkıyorum. sekiz yirmide gidiyoruz zaten okula. Varmış oluyorsun. Hmm. Arkadaşlar GoPro almayı düşünüyorum. Ama alamıyorum çünkü paramız denkleştirilmiyor. GoPro almam için birazcık yardım edin lütfen. Abone olun ki para kazanayım. Para için yapmıyorum. Sizi seviyorum ama GoPro almam gerekiyor. Telefonla bakın şu parmağım. Görüyor musunuz? Yamuk duruyor arkadaşlar. Ben genelde böyle çekiyorum videoları. Bakın böyle. Böyle çektiğimde şu parmağım göçtü. Böyle yamuk duruyor. Görüyor musunuz? O yüzden arkadaşlar GoPro almayı düşünüyorum ama fiyatları çok pahalı. Tabi GoPro'ların sahteleri işte üç yüz, dört yüz, beş yüz lira olanlar. Bize de para yok. Normal GoPro alayım desem zaten en pahalısı on bir, on bir bin değil de yirmi bin lira arkadaşlar. En pahalısı. yirmi bin liralığı <laughs> almam için beni yüz bin abone yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar harbi yüz bin abone olursak veya işte yüz bin abone olursak şarkı çıkartacağım. Ama yüz bine daha çok var ya. Olmayız bence. Veya oluruz belki, bilmiyorum. Şarkı çıkartacağım. Bu erken çıkartamam zaten. Klip yok. <laughs> Arkadaşlar şarkı şarkı şeyine ne ara geçtik ya. Başka diyecek bir şey kalmadı. Zaten dokuzuncu dakika oldu. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.